Sevgili aslanlar, Ekim iki bin yirmi beş gökyüzü haritası, hayatınızın en hareketli ve dinamik alanları olan iletişim ağınız, özel yaşamınızın temelleri ve kariyerinizin geleceği üzerinde köklü bir yeniden yapılanma enerjisi getiriyor. Bu ay, bir yandan zihninizdeki eski kısıtlamaları ve tabuları yıkıp özgürleşirken, diğer yandan duygusal ve fiziksel yaşam alanınız olan yuvanızın temellerini sağlamlaştırma gereksinimi duyacaksınız. Gökyüzündeki güçlü gezegen hareketleri size eski alışkanlıkları geride bırakma cesareti verirken, attığınız her sağlam adımın gelecekteki başarınızın ve huzurunuzun mimarı olacağını gösteriyor. İçsel gücünüzü dışa vurmak yerine, bu gücü stratejik iletişim ve ailevi istikrar yaratmak için kullanma zamanı. Ekim, sizin için yeni bir düzenin ilk tuğlalarının atıldığı, hayatınızın ana hatlarının yeniden çizildiği bir dönüm noktası olacak.
Ayın hemen başında ortaya çıkan geçmişten gelen karmalar ve çözülmemiş meseleler, özellikle iş hayatınız, günlük rutinleriniz ve sağlık alışkanlıklarınız alanında bir hesaplaşmayı işaret ediyor. Bu dönemde uzun süredir farkında olmadığınız bir iş yükünü, verimsiz bir çalışma şeklini veya size zarar veren bir sağlık rutinini net bir şekilde görmeye başlayacaksınız. Güneş ve Güney Ay düğümü kavuşumu bu alanda kadersel gelişmeleri tetikleyerek size hizmet etmeyen alışkanlıkları ve yolları bırakmanız için bir aydınlanma anı yaratacaktır. Bu süreç, mesleki yaşamınızda daha sağlıklı ve sürdürülebilir bir düzen kurmanız için zorunlu bir manevi ve duygusal temizliktir.
Ayın ortasında Plüton'un ileri harekete başlamasıyla iş hayatınız ve günlük düzeniniz alanındaki köklü dönüşüm süreçleri hızlanıyor. İş yükünüz, çalışma düzeniniz veya iş arkadaşlarınızla olan dinamiklerinizle ilgili aylardır süren belirsizlik ve yavaşlama sona eriyor. Bu dönemde alacağınız somut kararlar ve uygulayacağınız stratejik değişimler uzun vadede kariyer başarınızın ve daha iyi bir sağlık durumunun temelini atacaktır. Bu ivme size daha verimli ve size daha fazla tatmin veren de iş rutini kurmanız için gereken gücü sağlayacaktır.
Ekim ayının zihinsel teması size netlik, denge ve uyum getirecektir. Yeni ay enerjisi tam da iletişim, yakın çevre ilişkileri ve kısa seyahatler konularında yepyeni bir başlangıç ve denge arayışını tetikliyor. Yeni bir eğitim anlaşması, ticari sözleşme veya kişisel bir yazı projesi başlatmak için ideal bir dönemdesiniz. Venüs'ün bu alandaki desteği sayesinde yakın çevre ilişkilerinizdeki gerginlikler azalacak, iletişim becerilerinizle çevrenizdeki sorunları zarifçe çözebileceksiniz. Ayın bu enerjisi zihninizdeki dağınıklığı toplayıp kararlarınızı net bir şekilde ifade etmenizi sağlayacaktır.
Ayın ikinci yarısından itibaren tüm odağınız ev, aile ve duygusal temelleriniz üzerine yoğunlaşıyor. Güneş'in Akrep burcuna geçmesi ve Merkür'ün derinleştiren etkisiyle ev hayatınızda köklü değişimler ve içsel yüzleşmeler yaşayacaksınız. Bir taşınma, ev tadilatı, gayrimenkul alım-satımı veya aile bireyleriyle ilgili hassas konular gündeme gelebilir. Bu dönemde sezgilerinize güvenerek hareket etmeniz, aileniz için en doğru kararları vermenizi sağlayacaktır. Yuvanızda huzurlu, güvenli ve köklü bir düzen kurmak, sizin için bu ayın en önemli ve duygusal olarak en önemli meselesi olacaktır. Ayın sonuna doğru Merkür'ün Yay burcuna geçişiyle zihinsel enerjiniz, aşk hayatınız, çocuklarınızla ilişkileriniz ve yaratıcı projeleriniz alanında bir genişleme ve neşe getiriyor. Bu, ruh halinizin yükseldiği, iyimserliğin arttığı bir dönemdir. Aşk ve yaratıcılık konularında zihinsel ufkunuz genişlerken, bu enerjiler size kazandığınız huzurlu zeminden hareketle yaşam neşenizi yeniden parlatma gücü verecektir. Bekar aslanlar için coşkulu, heyecan verici ve ufuk açıcı yeni tanışmalar mümkündür.
Sevgili Aslan, Ekim iki bin yirmi beş size zihinsel netliğinizi kullanarak ev ve aile temellerinizi güçlendirme fırsatı sunuyor. İş hayatınızdaki kadersel dönüşümleri kabul ederek verimliliğinizi artırıyorsunuz. Yeni iletişim başlangıçlarıyla hayatınıza yeni kapılar açarken, ay sonunda aşk ve yaşam neşenizi yeniden inşa ediyorsunuz. Bu ay hem dış dünyadaki başarınızı hem de iç dünyanızdaki huzuru dengelediğiniz kalıcı bir istikrar dönemi vaat ediyor.